Herkese günaydın. <coughs> Sesim açılmadı.
Bak benim Cry Baby'm var.
Evet, İnci'nin Cry Baby'si var. Değil tabii ki de Cry Baby. Evet, ne yapıyor o Cry Baby?
Mama istiyor.
Evet. Ve bugün oyuncak günü olduğu için okula götürüyoruz değil mi Cry Baby'yi?
Bunu da
Evet.
arkada getiriyor.
<sighs> Herkese günaydın.
Anne ben okulda hiç ağlamayacağım.
Ay perperişan çıktık evden. Tabii ki de anneciğim, niye ağlayacaksın?
Kırılımı evde bıraktık.
Evet, değil mi? Kaybolmasın diye bebeğin kilodunu evde bıraktık.
Mamasını da eve kapattık.
Evet.
Kaybolmasın diye.
Evet, bir de küçük biberonunu evde bıraktık kaybolmasın diye. Yeni bir vloga başlıyorum sizlerle.
Anne, anne mamasını almadık.
Ne?
Mamasını.
Ay yanına koyduk ya mama. Portakal suyunu koyduk ya yanına.
Evet ya, unuttum.
Ay Allah. Ay çok zor uyandık. İnci'yi çok zor uyandırdım.
Anne bebeği pişiyor.
Evet. İnci'yi çok zor uyandım. Akşam geç geldik eve, Gamze'lerdeydik. 11'e biraz geçiyordu İnci uyuduğunda. Sabah böyle seslene seslene uyandı. Bir düşündüm hatta götürmeyecektim kahvaltıya. Sonra dedim ki düzeni bozulmasın çünkü okulda daha güzel kahvaltı yapıyor İnci. Ay şimdi saat 9'u 10 geçiyor hatta.
Bu bebek diye.
Çıktık anca.
Anne bu bebek diye.
Heh. Ney peki?
Kolay baby.
Evet.
Konuşuyor.
Konuşuyor mu?
Evet.
<laughs> İnci sen Cry Baby'yi nasıl seviyorsun?
Oh, bazı böyle.
Oh ballı böreği. <laughs> Yiyeceğim bu kızı ya. Ay gene mi kapalı? Ki daha değilmiş. Hava inanılmaz kapandı. Yağmur geliyor yani anlayacağınız. Şimdi İnci'yi okula bırakıyorum.
Anne kepçe bak.
Sonra ben de kahvaltıya geçiyorum. Evet, gördüm, yanından geçtik. Herkese iyi seyirler. Görüşürüz.
Anne bu pişti.
Evet, şimdi annemden sabah etli çorba almıştım. Onu ısıttım. Üçümüze kadar var.
Anne bunu yedin mi?
Ha anneciğim. Tabii önce çorbalarımızı içeceğiz. Makarnam vardı dünden, şimdi hemen onu da ısıttım. Bir de nugget aldım ekstra çünkü dolma var. Eşim dolma yemez. Nugget'la beraber İnci de çok seviyor.
Anne
Şimdi yok, çıkmıyor şimdi.
ateş çıkıyor mu?
Biraz ısınıyor. Şimdi İnci'nin çorbasını hazırladım. Bizimkiler de ısınıyor.
Anne
İnci acıktın mı? Evet.
anne ver çorbamı.
Tamam, veriyorum hemen. Herkese günaydın. İyi hafta sonları diliyorum. Bugün günlerden cumartesi bizim için. İnşallah yarına pazar gününe yetiştireceğim bu vlogu. Bugün İnci ile evde baş başayız. Eşim çalışıyor bugün, işe gitti.
İnci de 8.30 hafif geçiyordu uyandığında. Ben saat 9'da kalkabildim yataktan. Şimdi saatimiz artık 10'a 20 var. Şimdi hemen kahvaltı hazırlayacağım. Sonrasında yani bugün plan İnci'yleyim dediğim gibi. Ekstra bir şey yapar mıyız bilmiyorum. AVM'ye gitme durumumuz var. Bir arkadaşın doğum günü var. Ona hediye bakacağız.
Anne, ben bunları istiyorum.
Ay!
Bunları.
Neyleri?
Bak bunları.
Ama boyalar çok kötü yapmış. Bittiydi ya o gün, hatırladın mı ya?
Bitmemiş bu.
O yeni aldığımız boyalarla boya.
Ama istemiyorum. Zaten boyayacağım.
Şimdi hemen şipşak kahvaltı hazırlıyorum. Sonrasında planı beraber göreceğiz sizlerle. İyi seyirler.
Anne gelsin.
Yok canım.
Anne ne gelsin ya?
Yok ya.
Babam dökmüş de hatırladın mı? Anne döker misin?
İn aşağıya.
Döker misin?
Şimdi küçük minnoş kahvaltımızı hazırladım. İnci'nin de önünde. Ona da çekirdek. Aa, neden çıkardın? Sevmedin mi? Ay. Aa, yere niye attın?
Eşi.
Tamam, dur şimdi alalım. Şimdi bize afiyet olsun. Şunlara bakın ya, kudurdular kudurdular. Var ya Tintin'in de bu oyuncak eksikti <laughs> mutfakta. İnci ne yapıyorsun? <laughs> Oo, şekiller mi çıkarıyorsun?
Oynayalım. Oyun oynayalım mı?
Şimdi geleceğim ben. Sen oynaya dur, geleceğim. <laughs> Şu kinetik kumu da açıklama kısmına linkine bırakayım. Gerçekten de çok güzel bir aktive. 2-2,5 yaş üstü çocuklar için çok fazla vakit geçiriyor bu kinetik kumda.
Anne oldu.
Biz ilk Beren'de görmüştük. Aslında bir tane daha modelimiz var ama onu hiç daha çıkarmadım. Daha böyle yaza doğru çıkartacağım onu. Şimdi bunun da linkini açıklama kısmına size bırakayım. Hediye olarak da çok güzel bir fikir götürebilmeniz için. Ay valla bir saate yakındır Seda teyzemle konuşuyoruz. İstanbul'daki görüntülü İnci'yle konuşuyoruz. İnci'nin de keyfi yerindeyken görüştürmek istedim onları. Daha bulaşıklar duruyor yani şurada, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen burayı toparlayacağım. Biraz önce de annemlerle konuştuk. Anneannem Rex'ini çağırdı bize. <laughs> Malum evde durmayayım tek başıma. Bir de ne zamandan beri de gelmiyorlar. Yani 2 hafta falan olmuştur herhalde bana gelmeyeli onlar. Hani biz gittik böyle ara ara ama onlar epeyden beri gelmiyorlar. 3 gündür de ekstra görmüyorlar. Hatta dün düşünmüş annem de işte yarın 3. gün İnci'yi görmüyoruz falan diye. Babam da öyle söyledi. Onları çağırdım. Muhtemelen gelecekler anneannemle ikisi. Akşama da dedim beraber bir şeyler yeriz, yaparız burada.
En azından vakit geçiririz. Hele ki Oğuzhan'la bir haftadır hiç görüşmüyorlar. Çünkü Oğuzhan'la biz bile vakit geçiremiyoruz. Çok yoğundu işleri. Geçen cumadan beri, hatta hafta sonu falan da söyledi. Hiç bana dokunmayın demişti geçen hafta. O da çok yoğundu. Çok şükür dün herhalde artık tahminimce işini bitirdi diye düşünüyorum. Ay şimdi hemen de şurayı toplayayım. Önce burayı toplayıp öyle mi kahve yapsam yoksa kahve içip öyle mi burayı toplasam, şu an çok kararsızım ama. Ne yapayım? Hadi gelin önce kahve yapalım ya. Burası beklesin. İşler beklesin arkadaşlar. İşlerin hiçbir önemi yok hayatta. Ay bambularım. Şurada duran bambularım vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. 3 taneydi. Gün ve gün ve gün üçü de gitti arkadaşlar. Önce birine sarardı gitti. İkincisi Perşembe günü Sevinç abla geldiğinde diğer üçüncüyü fark ettim. Kavanozum boşaldı yani, anlayacağınız. Bambuyu çok seviyorum ama neden böyle oldu bu seferki bambular? Üçü yani arka arkaya gitti. Muhtemelen birbirlerine satıyorlar <laughs> hastalığı bence giderken. Hemen bir kahve yapıyoruz. Görüşürüz yaptıktan sonra. Ya bu var ya bak, kahve makinesi inanılmaz güzel köpüklü yapardı. Şu an artık neyse hiç böyle köpüklü yapmıyor ya. Vallahi ben anlamadım. Gitti hemen köpük. Neyse. Şöyle azıcık bir köpüğü kaldı. Şimdi afiyet olsun.
Oldu.
Ne yapıyorsun?
Ya böyle oturuyorum işte. Kulaklığımı da taktım.
Oo, keyif mi yapıyorsun?
Evet. Ayaklarımı da bunun içine soktum.
Üşümesin diye mi?
Hı.
Tamam, çok iyi düşünmüşsün.
Hani sen de gel.
Ben de müzik mi dinliyorsun yoksa sen?
Evet, buradan müzik geliyor.
Hangi şarkı çalıyor şu anda?
Arkadaşım bir şey.
Aa, bir söyle bakalım, eşlik et şarkıya.
Hayır.
Neden?
Çünkü bir şarkıda bilemem.
Kaç yıl oldu saymadım köyden geçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. <coughs> Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
<laughs>
Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Hani yapışıyor mu?
Yapışmıyor.
Neden yapışmıyor?
O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Kapanmak mı?
Evet.
Neden?
Seni çok çok özledim. Arkadaşım.
Anne.
Arkadaşım.
Anne.
Arkadaşım.
Anne.
<laughs> Seni seviyorum.
Anne Yunuslar bunları yapacak.
Ne?
Yunuslar. Eylül'den beri.
Evet. Ne alacaksın Ege'ye hediye?
Hani bu ne?
Mia yapıyor.
Ya yapma, burası kadar oturacağım.
Aa, İnci kağıdın üstüne koy. Ama ayaklarında çorabımız yok. Ve üşüyecek ayakların.
Üşüyemeyeceğiz.
Karnımız pırt olacak. Pırt.
Sağ olun.
Pırt.
Çok oldum.
Hadi ben bulaşıkları yıkamaya gidiyorum. Hayır, oraya çıkamazsın canım. Hayır, tehlikeli. Hadi bakalım.
Sen de
Nasıl takacağım?
böyle.
Tut bakalım bana kamerayı. Beni gör oradan. Görüyor musun beni? Bak böyle tut. Ekranda beni gör. Ben neredeyim? Beni bul. Beni bul.
Hadi.
Bak böyleyim. Görüyor musun şimdi beni?
Görüyorum.
<laughs>
Beni görüyor musun?
Görüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşım eşek.
Hani sen ne oldun?
Tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs.
Hani sen neredesin?
Gel, neredesin?
Buradayım anne.
Gel.
Anne, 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 bana şunu alayım mı?
Ne?
Şunu.
Ha dur yıkayacağım, bekle.
Anne. Anne bir sürü.
Bir sürü. Ay. Nom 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 nom. Bekle dur.
Anne biraz. Ay
Dur. Şunu da alalım.
Ay bunlar ne? Anne bu ne?
Kirlenmiş bir şeyler düşmüş. Bekle. Bu kızı ne yapmalı? Bu kızı ne yapmalı? Yemeli mi acaba? Yemeli yemeli. Hoppa, hadi bakalım. Güzel mi? Keyfi de var küçük adamın. <laughs> Bir balkonu farklı model yapayım dedim ama olmadı ya. Gene en kullanışlı bu eski haliyle oluyor. Ya şu kedi şey tırmalama tahtası var. Şunu göstereyim size. Şu tahta. Ya bunu çok seviyorlar. Yani çok güzel tırmalıyorlar. Hatta buraları da soyulmuştu. Biz yeni ip doladık falan buraya. İnanılmaz güzel oynuyorlar bununla. Ama şu yerinden ayrıldı. Ve hiçbir yapıştırıcı tutmuyor ya. Yani kumaş kumaşa değiyor gibi öyle düşünün. Şu iç kısmında biraz ahşaplık var. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle yani şurası ayrıldı. Vallahi buna ne yapıştırıcı olur, nasıl tutturacağım bilmiyorum. Şöyle şimdilik şunu koltuğun altına doğru sıkıştırdım. Devrilmesin diye. O köşeyi çok seviyor yani kediler çok oturuyorlar falan ama devriliyor işte. Bunu da buraya koydum, bu da burada oynuyor. Ne yapıyorsun Bubi? Annemler de öğleden sonra gelecekler. 3.30-4 gibi falan geliriz dedi. Bir yere falan gideceklermiş. İşi varmış. Bakalım anneme de yapıştırıcı söyledim. Ay bu tahtayı da buraya çıkardım artık. Odada çünkü her oyuncak, oyuncak, oyuncak. Vallahi böyle adım atmaya yer kalmıyordu onun içinde. Öyle saatimiz zaten 12.30. Biraz önce bir çorba yaparım. Onu içer öyle uyur en azından. Akşam içinde artık bakacağız. Şimdi <clears throat> zaten oldum. İnci uyudu. Hatta İnci oturma odasında uyudu kaldı. Ben de artık hiç bozmadım. Çok acıktım. Şöyle bir paket almıştım <laughs> makarna kendime. Yanlışlıkla almışım bunu da aslında. Size şuraya koyayım. Bakın o da burada. Yanlışlıkla almışım bu makarnayı aslında ama bakalım deneyeceğim nasıl olacak. Peynirli makarna. Peynirli makarnayı çok severim zaten. Sadece süt ekleyeceğim. Margarin ve tereyağı da ekleyeceğim ayrıca. Bakalım hemen 10 dakikada hazırmış. Yapacağız şimdi. Hemen şuna su koyayım. Sonrasında yaparken görüşürüz. Şimdi şöyle tereyağını ve sütünü koydum. Toz peynirini de boşalttım. Valla şu an böyle vıcık vıcık bir şey duruyor ama bakalım nasıl olacak göreceğiz. Makarnayı beğenmedim arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Doritos cipsinin turuncu olanını düşün. Onun böyle sosu gibi. Dediğim gibi biraz yapışık yapışık. Ama çok aç olduğum için yiyeceğim. Ama bir daha yapar mıyım sanmıyorum yapacağımı. Hemen geçer not alamadı bu makarna. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şu anda idare edeceğiz onunla. Şimdi ben hemen yemeğe devam ediyorum.
İnci uyuyorken sessiz olmaya çalışıyorum zaten. Saat 3'e 20 var. Muhtemelen annemler de 3.30-4 falan gelirler herhalde.
Anne ben bebekten doğmuştum. Ben bir bebekten böyle seviyordum.
Evet, hatırlıyorum. Mia hep senin yanındaydı sen doğduğunda da. Seni hastaneden getirdik. Önce seni böyle kokladı kokladı. Sonra üstünden bir zıpladı senin. Ve tanıştınız.
Mia tanıştık değil mi?
Evet, şimdi çok yakın arkadaşsınız değil mi Mia ile?
Evet.
Mia seni çok seviyor.
Artık ben büyüdüm.
Evet.
Kocaman abla oldum.
Aman bu kız abla olmuş baksanıza. Mia seni çok seviyoruz.
Mia.
Mia. <laughs>
Mia.
Mia anlat bize. Sen neler yapıyorsun?
Annem Mia doğdu. Artık kocaman Mia oldu.
Evet.
O zaman abla olma. Böyle böyle yapalım.
Oo, canım Mia. <laughs> Baksana Ece.
Aa anne bak bıyıkları var.
Evet.
Neden böyle Mia'nın bıyıkları var?
Kedilerin ve köpeklerin bıyıkları olur. Rüya gördün mü?
Gördüm.
Ne gördün rüyanda?
Dedemi.
Aman hep dedeyi mi görüyorsun sen rüyalarında? Vay canım.
Anne Ege'yi gördüm.
Ege'yi mi gör? Ay İnci ne yapıyorsun? <laughs> Aa, Ege'ye hediye ne alacaktık?
Anne Ege'yi gördüm. Robot.
Robot mu alalım? Bir de araba yarışı alalım, ne dersin?
Evet.
Sever mi ki?
Evet. Ben de araba yarışı severim.
Evet, sen de çok sev.
Mia da sever mi?
Bilmem, bence sevebilir. Mia'yı da oynatırız.
Sen de sever misin? Evet.
Merhaba canım Mia.
Ben artık buradan kalkacağım.
Bye. Ay, gerçekten mi? Nereye gidiyorsun?
Odama.
Ana.
Ayağa kalkacağım.
Kalk bakalım.
Anne, kahveyi bakar mısın? Ben burada kahveyi istiyorum.
Ay biraz izlemeyelim canım. Biraz ara verelim.
Neden?
Olmaz mı? <laughs>
Anne ayağa kalkayım mı?
Kalk.
Ya, çok güzel.
Ay. <laughs> Ay yok İnci. <laughs> Kaldık Mia ile baş başa. Merhaba Mia. Sakin kızım benim. Güzel kızım.
Anne. Sabah oldu.
Tamam, kalkıyorum.
Çok uyumadı ya. Bir saat anca herhalde uyudu. Yani belki bir saat bile olmamıştır. Burada da ütülerim var. İncilerin ütüleri, incinin ütüleri. Şu perdeyi panjuru açalım azıcık. Ay. Bakalım bir annemleri arayayım. Nerede onlar da? Ne zaman gelirler bir sorayım. Ve bu videonun kapanışını burada yapıyorum. Uzun bir vlog oldu zaten. Aslında bir günümüzü size çekmiş oldum İnci ile beraber. Şimdi hemen yeni bir vlog başlatacağım gün daha bitmeden. Annemler geldi. Diğer vlogumuza onlarla devam ediyor olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden herkese iyi pazarlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.